Modern yaşamın ve bir tatilin içinde kendinizi bulmak istiyorsanız ve bu yerde kendinize bir yer ayırtmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. 6 dönüm arsa üzerine kurulu 120 adet daire. Sosyal alanları, tatil, güvenlik, konfor, tüm her şeyi bulabileceğiniz bir yerleşkedeyiz. Siz hayal ediyorsunuz, biz zarafeti, ihtişamı, kaliteyi, konforu ayağınıza kadar getiriyoruz. 600 metrekarelik şelale havuzumuz. Merdivenden aşağı doğru indiğiniz zaman kendinizi bu ihtişamın içinde bulacaksınız. Jacuzzi ve arkamda görmüş olduğunuz iki katlı 3 adet aquapark. Bu sitede daha neler mi var? Çok şey var. İzleyin, görün. İster bu spor tesisinde havuz başında sporunuzu yapın. İsterseniz bu saunada keyifli dakikalar yaşayabilirsiniz. İsterseniz de bu hamamda sevdiklerinizle mutlu anlara şahitlik yapabilirsiniz. Ve biz o muhteşem sitemizin 5. kattaki cep balkonundayız. 2+1 oturum düzeni, giyinme odalı, ebeveyn banyolu, harika bir ada mutfağı ve buram buram kalite kokan. Bakın içeri girdiğinizde bunun farkına varacaksınız. Buram buram kalite kokan dairenin içindeyiz. Cep balkon arkadaşlar, yani odadan alınmış bir balkon. Burası mahrem alanı, gayet geniş bir balkon arkadaşlar. O kadar söyleyeyim size. Aşağıda 600 metrekarelik şelale havuzumuz. Hemen sağ tarafında jacuzzi'miz, sol tarafında çocuk havuzu ve siz merdivenle yavaş yavaş kot farkıyla havuzunuzda yüzebileceksiniz arkadaşlar. Geniş bir peyzaj alanı, kamelya alanları, barbekü alanları. Hatta aşağıda barbekü şu anda yapılıyor arkadaşlar. Kendiniz de görebileceksiniz. Kafeterya alanı ve satranç alanı, Survivor Parkı, çocuk oyun alanları, golf sahası, voleybol sahası, basketbol sahası, futbol sahası, aklınıza gelecek tüm sosyal alanları burada bulabileceksiniz. Peki içerideki alanlarımızda hamamımız, saunamız, kapalı spor salonumuz, fitness salonumuz, yani dolayısıyla tüm şeraiti burada bir tatil köyünde ne gerekiyorsa bulabileceksiniz. İçeri girelim arkadaşlar hemen. İçeri girdiğimizde özellikle burası biraz karanlık, ışık yok ama burada bir adet görmüş olduğu her odada olduğu gibi arkadaşlar peteğimiz var. AC marka peteklerimiz dedik ya, burası buram buram kalite olacaktı. Bakın arkadaşlar tavana, tavan figürlerimize bakın, spotlarına kadar takılmış. Hemen burada duvar kağıtlarının olduğu bölüm. Gerçi burada birçok yer duvar kağıtlı bu şekilde, televizyon ünitemizin olduğu yer fiber kablomuz. Hemen anahtarlarımız siyah renk ve burada çift açılır kapılır kapı. Harika bir kapımız var arkadaşlar. Tamamıyla arkadaşlar şöyle söyleyeyim size.
Alüminyum bir çerçevesi var. Fakat ahşap üzerinde lake, bilginiz olsun. Lake boya, 10 milimlik lake boya arkadaşlar ve dökme mermerimiz arkadaşlar. Bu yerli ama en kalitelisinden bir tanesi diyebilirim. Pirinç döküm görmüş olduğu üzere burada lavabomuz filtreli, burada evimiz mevcut. Dolap kapaklarımız zaten siz görüyorsunuz, gayet kaliteli arkadaşlar. Tamamı lake arkadaşlar bunlar, bilginiz olsun. Birinci sınıf kalite. Tamamı ahşap ve hepsi lake boyalı arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz da üçlü ankastre yine bizim dairemizin içinde daire satın alındığı gün bunun garantisi başlayacak. Şu anda garanti altında değil. Buraya da X large bir buzdolabınızı çok rahat sığdırabilirsiniz. Buradan bir çıkalım arkadaşlar. Burası 2+1 daire. Geldik girişimize. Girişimizde bu arada burası arkadaşlar akıllı kapı sistemine uyumlu bir kapı, bilginiz olsun. Siz çok düşük bir ücret ödeyerek buraya akıllı kapı sistemi yapabilirsiniz. Yine mutfakta olan aynı mutfak düzeninin materyalinden yani kalitesinden yine burada çift kapaklı bir adet vestiyer görüyorsunuz arkadaşlar. Yine buralarda duvar kağıdı, görüntülü diyafonumuz arkadaşlar. Siz buradan güvenliğe de bağlanabiliyorsunuz. Komşular arası görüşmede yapabiliyorsunuz. Topuk aydınlatmanız aşağıda. Buradan geldik çocuk odasına. Yani siz ister çocuk odası ister misafir odası. Yine burada bir Fransız balkon. Burası da iki yatak çok rahat ama siz biraz sıkışırsanız buraya 3 yatakta tek kişilik yatakta sığabilir. Yine buranın peteği de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tavanda spot aydınlatmaları, kapılarımız zaten marka kalitesini size anlattım. Burası da ortak kullanım alanı, banyo, WC'den oluşan alan arkadaşlar. Büyükçe bir uzunlamasına Hilton lavabomuz, duşakabinimiz de gayet elit. İçindeki görmüş olan içeriden çıkma gömme şeklinde fiskiyemiz, evyelerimiz gayet güzel. Burada her şey 10 numara düşünmüş kaliteli bir daire. Burada da bu arada topuk aydınlatmamız var. Burası da yatak odası. Yatak odamız da gayet geniş arkadaşlar. Siz zaten genişliğini buradan görebilirsiniz. 13 metrekarelik giyinme odası ve banyo hariç 13 metrekarelik odamız arkadaşlar. Gelelim buraya şimdi. Burada çift taraflı, sağlı sollu, ızgaralı, camlı arkadaşlar. Aşağıda çekmecelerimiz bu şekilde. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Akıllı sistem. Bıraktığınız zaman kendi kendine kapanan bir sistem var arkadaşlar. Yine burada aynı şekilde boydan boya gardırobumuz mevcut. Burası da ebeveyn banyomuz. Arkadaşlar klozet hemen kapının arkasında. Burası da kullanışlı. Ebeveyn banyosuna göre gayet güzel. Hilton lavabomuz sağda da WC'mizin olduğu alan. Burada 4. ve 5. katta arkadaşlar 2 adet lansman fiyatından daire sunacağım size. Bilginiz olsun ve ayrıyetten de 2 adet 1+1 daire yine lansman fiyatından bende olacak arkadaşlar. Bu dairenin fiyatları hakkında ve daha detaylı bilgi için 0534 445 42 42 nolu numaradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, yazıksız kalmayın.